Savaş yapmıştır. Truva savaşlarını yapmıştır. Bunu bileceğiz. Bunlarda da bir tane şato önemli. Bu şatonun ismi Miken Şatosu'dur arkadaşlar. Ve bundan sonraki yıkılış özelliği yine ne? Dorlar geliyor. Bunlara da son veriyor arkadaşlar. Demek ki Girit uygarlığına da Miken uygarlığına da kim son vermiş? Dorlar son vermiş. Peki hocam Yunan uygarlığı yani Dor uygarlığından bahsedelim. Bahsedelim. Arkadaşlar Yunan ve Ege adalarında kurulmuştur bu Dorlar. Genelde şehir devletleri şeklinde örgütlenmiştir. Yani Atina, Sparta, Tebai, Larissa gibi polis adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir. Sınıfsal ayrım vardır, kölecilik vardır. Drakon, Solon ve Kleisthenes adı verdiğimiz kişiler sınıfsal ayrımı dengelemeye çalışmıştır ve bundan dolayı kanundan çıkarmıştır. Burada önemli felsefeci, önde gelen kişiler vardır. Aristo, Platon ve Sokrates gibi isimler bu uygarlıkta bulunmuştur arkadaşlar.